Aziz ve kıymetli Türkmeneli Televizyonu seyircileri, Aşıkların Dilinden programına hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Türkmeneli Televizyonu gene kucak açtı Telafar'ın sanat ve edebiyatına. Aşıkların Dilinden programımız. Ben usta şairlerimizin şiirini ve kendi şiirimi dile getireceğim ve benimle işlik yapan değerli ozanımız Ahmet Rıza Abbo kendi yaptığı yılları ve Telafar'da aşıkların yıllarını seslendirecek. Umarım ki programımız gevlize göre olacak.
Sağ ol, var ol hanımefendi.
Sen de sağ olasın, Allah razı olsun.
Aynen dediğin kimi sen eski Telafar'ın ögde gelen şairlerin şiirini okuyacaksan, ben de inşallah kendi bestelediğim şiirlerimi bu eski aşıklardan da okuyacağım inşallah.
İnşallah. Ahmet Efendi, sen bir şanslı sanatçı ve ozansay.
Bəli. Eyvallah.
Çünkü o güzel babanın kabri nurla dolsun. Rıza Abbo'nun oğlu say sanatı muhakkak rahmetlikten alıştı.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Bize bir kısaca konuşsa nece alıştı?
Eyvallah. Sağ olasın. Vallahi alışmağım doğrusu yani ben özümden habersiz alıştım ilk evvel. İlk evvel yani 1985'te sazı elime aldım. Yavaş yavaş öğrendim. Öğrenenden sonra haber oldu rahmetli babamın öğrenmeyimden. Ama bir şey demedi yani. Ondan sonra yavaş yavaş sese de başladık. Evet.
Sana ömür boyu başarılar dilerim. Allah sana sıhhat, afiyet versin.
Eyvallah, sağ olasın. Sağ olasın.
Ahmet Efendi, her programda bir Telafar aşıkının yıllarını seslendirecek.
Bəli.
Bugün muhakkak senden başlayacağız. Çünkü seni de çok emeği geçipti Telafar sanatına ve yıllarına.
Eyvallah. Sağ ol.
Ne söyleyecekse bize?
İnşallah ben de bir Allah durnam sevgilimden bir haber. Yıllar önce yazdığım bir şeydi.
Güzel. Güzel.
Öte öte ne ellerden gelirsey, allı durnam sevgilimden bir haber. Öte öte ne ellerden gelirsey, allı durnam sevgilimden bir haber. Havalardan mənə salam salırsay, havalardan mənə salam salırsay, allı durnam sevgilimden bir haber, telli durnam güzelimden bir haber. Bülbül kimi öter miydin güllerde, belə dert kalmadı ayrı kullarda. Bülbül kimi öter miydi güllerde, belə dert kalmadı gayrı kullarda. Anasız babasız kaldım çöllerde, anasız babasız kaldım çöllerde. Allı durnam sevgilimden bir haber, telli durnam güzelimden bir haber. Neden duman oldu bu üskek dağlar, gazelini töktü bizim bu bağlar. Neden duman oldu bu üskek dağlar, gazelini töktü bizim bu bağlar. Mihman Ahmet oturmuş burada ağlar, Mihman Ahmet oturmuş burada ağlar. Allı durnam sevgilimden bir haber, telli durnam güzelimden bir haber.
Canıya ve diliye sağlık.
Eyvallah, sağ ol, var olasın, sağ olasın.
Ahmet Efendi, gerçekten çok güzel bir yırdı bu.
Çok sağ olasın, çok var olasın hanımefendi.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Sıra size geldi. Sen de bize bir şiirlerden bir şey oku bize.
Ben de bir şiir okuyacağım.
İş işten geçti. Şiirimin adı. Neden gönlüm dalıpsan puç sevda sadasına? Gençliğim çürüdüpsen beyle yar sayasına. Çok söyledim ay gevil, çok söyledim ay gevil, düşme sevda toruna. Benden habersiz koştun bir mağrur ensesine. Yeter artık ay gevil, aşıklardan ibret al. Bak Kerem nece yandı gevlinin havasına. Yıllardır aşk bağında ter töktü, hizmet etti. Ne bir gülün kokladı, ne doydu meyvasına. Çok aşık var can verdi, muradını almadı. Bir gün ben de katıllam bunların sırasına. Gitme hayal ardınca, terk eyle bu inadı. Yarı bevefa olsa sevdanın faydası ne? Benim diğer ey gevil, sevdi sözüm tutmadı, işte iş işten geçti. Dıdayan cefasına, işte iş işten geçti, dıdayan cefasına.
Çok sağ ol, çok var ol.
Sen de sağ olasay Ahmet Efendi, sağ olasay.
Yüreği sağlık. İş işten geçti demek.
Sağ olasay. Telafarda tek ozan sensei.
Eyvallah, sağ ol.
Kimseyi alıştırırsa bir gençlerden bir şey bir kısaca bize anlatsay.
Vallahi ben alıştırmağım var, memnun da olam ama gelmiyor. Yani stile bes yırlamak bu. Yani toylarda, şeylerde
Muhakkak.
ozanlık istemiyor.
Ekmeyen biçmez, yorulmayan
Yani ben zannediyorum üreksizdir yani.
olabilir.
Korkuyla beceremezler, edemezler.
Olabilir. Ama bu boynunuzun borcudur. Bir cesaretlendiresiz gençlerimizi sanatlı.
Keşke gelseler. Ben hazırım her zaman.
Ha, sağ olasın. Sırada ne var ne yeriyse bize?
Sırada var bir Hadice'min kaşları, bellidir bakışları. O da bize aitti. Menlik olmasın.
Buyurun söyleyebilirsiniz.
Hadice'min kaşları bellidir bakışları, bellidir bakışları. İnci kimi dişleri düzülmüş tane tane, düzülmüş tane tane. İnci kimi dişleri düzülmüş tane tane, düzülmüş tane Dane. Kurbanam yar diline, kemer sarsam beline. Gül kokular sepeydim yar zülfünün teline. Seni salıp gitmedim, yaramazlık etmedim, yaramazlık etmedim. Murazıma yetmedim, nece kıydı bu cana, nece kıydı bu cana. Murazıma yetmedim, nece kıydı bu cana, nece kıydı bu cana. Kurbanam yar diline, kemer sarsam beline. Gül kokular sepeydim yar zülfünün teline. Bir zaman sevdim seni, sen de severdi beni, sen de severdi beni. El alem aldı canı, kalmışam yana yana, kalmışam yana yana. El alem aldı canı, kalmışam yana yana, kalmışam yana yana. Kurbanım yar diline, kemer sarsam beline. Gül kokular sepeydim yar zülfünün teline. Mihman Ahmet diğer zalim gelip tutmadı elim, gelip tutmadı elim. Bilmem harada kalım, gözlerim doldu kana, gözlerim doldu kana. Bilmem nerede kalım, gözlerim doldu kana, gözlerim doldu kana. Kurbanım yar diline, kemer sarsam beline. Gül kokular sepeydim yar zülfünün teline.
Canıya diliye sağlık.
Sağ olasın, var olasın.
Allah seni Tılafar halkına ve Türkmen milletine çok görmesin.
Eyvallah.
Gerçekten
Bu yerin de bir hikayesi vardı.
muhakkak her yerin ardında bir hikaye var, bir hadise var.
Yani buyur senden bir şey değil hanımefendi.
Oldu. İnan bana, bize de bir ufak fon verseyiz.
Tamam.
Ay güzelim, sorma benden neyimdir. Sevda için bu gönlümde talan var. İster inan, ister inanma bana, yeter gökte bu aşkımı bilen var. Gönlüm seninle şad olup gülmedi. Mağrur gevli benim kaderim bilmedi. Hiç demeyin doğru aşık kalmadı, her zamana Kerem gibi gelen var. Vurgun bülbül ölünce ürkmez gülden. Kanat serir, korkusu yok esen yelden. Deli gevlim sevipti dönmez yoldan. Çünkü Ferhat gibi dağlar delen var. Kader attı beni bir vefasıza. Bağrımı bağladı sönmez bir köze. Artık inanamam her geldiği söze. Güzeller sözünde buhten yalan var. Geniş dünyayı başıma daralttın. Geniş dünyayı başıma daralttın. Beni tabiplere bir bir arattın. İlahi sen beni özgür yarattın. Bilmem neden beni benden alan var. Sarhoş sarhoş gezerem aşk çölünde. Mecnun gibi el alemin dilinde. Kasap oğlu söyler aşkın yolunda. Şad olan var, kahrolan var, ölen var. Şad olan var, kahrolan var, ölen var.
Sağ ol, var ol.
Sen de sağ olasın. Allah razı olsun.
Senden de.
Memnun oldum senden bu güzel foniye. Ne var sırada, ne söyleyeceksin bize?
Vallahi sırada son zamanlarda yazdığım bir fikire dalmışım. Güzel bir yerde inşallah.
Çok güzel bir parçadı gerçekten.
Çok da beğenendi yani.
Bir fikire dalmışam, yapayalnız kalmışam. Bir fikire dalmışam, yapayalnız kalmışam. Emrisiye salmışam, çare sendedir Mevlam. Emrisiye salmışam, çare sendedir Mevlam. Giderem ben yoluma, zincir vursay koluma. Giderem ben yoluma, zincir vursay koluma. Dayanamam zuluma, çare sendedir Mevlam. Dayanamam zuluma, çare sendedir Mevlam. Bir fikire dalmışam, yapayalnız kalmışam. Bir fikire dalmışam, yapayalnız kalmışam. Emrisiye salmışam, çare sendedir Mevlam. Emrisiye salmışam, çare sendedir Mevlam. Mihmanam bak halıma, kimse gelmez yanıma. Mihmanam bak halıma, kimse gelmez yanıma. Düşmüşem bir zalıma, çare sendedir Mevlam. Düşmüşem bir zalıma, çare sendedir Mevlam. Bir fikire dalmışam, yapayalnız kalmışam. Bir fikire dalmışam, yapayalnız kalmışam. Emrisiye salmışam, çare sendedir Mevlam. Emrisiye salmışam, çare sendedir Mevlam.
Çok sağ olasın, bir güzel yere. Gerçekten Allah'ın kadir muktedirin her şeye kün feyekün özüdür bizi yaradan.
Sen de sağ ol, var olasın.
Gerçekten kurban olduğumuza bir adamat vermek biri de o da şairlerimize ve o ozanların boynunun borcudur.
Bəli.
Çok sağ olasın.
Boynumuzun borcudur. Sağ ol, sağ ol sen de.
Sağ olasın.
Senden ne geliyor bize?
Hasretin şiirim.
Hasretin şiiri.
Evet.
Bunu ister bir sabah makamı.
Bevefayır seni sevdim seveli. Beni dertten derde attı hasratın. O günden olmuşam baktı karalı. Gönlümde örtündü yattı hasratın. Saldı beni dağlı daşlı yollara. Susuz gönlüm mahrum koydu göllere. Benzer buhardaki coşkun sellere. Beni yerden yere çaktı hasratın. Gel dön artık koy bu hasrattan geçek. Gel dön artık koy bu hasrattan geçek. Şad yaşayaq biz de ömrümüz bir çağ. Bir yandan köz oldu, bir yandan bıçak. Bağrımı doğradı, yaktı hasratın. Söyle hayalın düşmesin peşime. Yalvarırım gece girme dişime. Gece gündüz kâr olupsan eşime. Kolların boynuma çattı hasratın. Arsız gönlüm kalsın ahuzarında. Arsız gönlüm kalsın ahuzarında. Ölsün gömülsün aşkın mezarında. Kasap oğlu bu aşkın pazarında ah ne ucuz beni sattı hasratın. Kasap oğlu bu aşkın pazarında ah ne ucuz beni sattı hasratın.
Satılan mal daha yüksek, satılan adam daha yüksek.
Sağ olasın. Allah razı olsun senden, seni değeri.
Yüreğe sağlık.
Millet yanına var çok da Allah razı olsun senden.
Eyvallah.
Sırada ne var, ne yeriyse bize?
Sırada var. Gene bizimkilerden işte. Yani
Tamam, bugün program seni yerlerinden.
90'larda yazılan, bestelenen bir şeydi. Güzelin gözü karadan, su gelir geçer aradan. Ne olur bizi kavuştur yer ile göğü yaradan.
Güzelin gözü karadan, su gelir geçer aradan. Güzelin gözü karadan, su gelir geçer aradan. Ne olur bizi kavuştur yer eyle göğü yaradan. Ne olur bizi kavuştur yer eyle göğü yaradan. Güzel kızın saçı burma, yeri çirkin burada durma. Güzel kızın saçı burma, yeri çirkin burada durma. Sevmediğim mənə verme, yeriyle göğü yaradan. Sevmediğim mənə verme, yeriyle göğü yaradan. Mihman Ahmet sözündeydi, güzel kızı candan sevdi. Mihman Ahmet sözündeydi, güzel kızı candan sevdi. Seven aşık olur muydu yer eyle göğü yaradan? Seven aşık olur muydu yer eyle göğü yaradan?
Çok sağ ol.
Sağ olun.
Caniye ve diliye sağlık.
Eyvallah. Sağ olasın.
Allah razı olsun senden bu güzel yırlara.
Allah razı olsun. Bəli.
Biz lafarlar yır diyoruz.
Yerdir.
Başka yerde türkü diyorlar.
Başka yerde cır diyorlar.
Mani diyorlar.
Mana diyorlar.
Bak işte Türk milletinin o güzel dili, o şiva, bu kadar zengindir şivalara. Hara geçsey her zaman kulak bir garip ses bekler, bir garip, garip kelime bekler.
Bəli.
Telafarın da şivası
Ayrı bir şeydir.
bir değer veripti Türk diline.
Bəli.
Şimdi geldik programın sonu olduk. Programı bir telefon yerine, bir saniye yeriyle bitireceğiz. Aziz ve değerli Türkmeneli Televizyon seyircileri, Aşıkların Dilinden programın son fakarasına geldik. O da değerli Ahmet Raza'nın bir yaptığı bir yerden programı kapatacağız. Umarım ki programımız yevlize göre oldu. Kalın sağlıkla.
Biz de diyoruz Allah'a emanet olun. Sizi bir yerle O da elek bile içse. Ama ne yeri buyur. Dur görek ne gelsin bize hazırlama bir şey. Yalan dünya senden usandım gene. Ulan yalan dünya senden usandım, usandım. Çaştım felek senden hari gidelim. Ben de seni bir güzel dostum sandım, ey sandım. Bilmem felek senden hari gidelim. Ben de seni bir güzel dostum sandım, vay sandım. Çaştım felek senden hari gidelim. Kapıları yüzümüze çaldılar, çaldılar. Olan dostumuzu elden aldılar. Bizi gurbet ellerine saldılar, saldılar. Çaştım felek senden hari gidelim. Bizi gurbet ellerine saldılar, saldılar. Çaştım felek senden hari gidelim. Başımıza rakupları saldılar, saldılar. Seher sebbeh üstümüze geldiler. Mihman Ahmet diyer ki bizi buldular, buldular. Çaştım felek senden hari gidelim. Mihman Ahmet diyer ki bizi buldular, buldular. Çaştım felek senden hari gidelim. Çaştım felek senden hari gidelim.